Herkese merhaba, hoş geldiniz. TGRT Haber YouTube kanalında Bir Altuğ Masası konuşuyordu.
Evet.
Bu konuyla ilgili emeklileri rahatlatacak bir takım uygulamalar var. 32'ye değişiklik söz konusu. Alper Altun'la bir bakalım da bugün de yine dop dolu bir gündemle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Alper Altun'la bir bakalım başlıyor. Saatler 15'i gösteriyor. Hafta içi her gün olduğu gibi bugün de yine dop dolu bir gündemle karşınızdayım. Bugün bir konuğum olacak. Malumunuz emniyetteki, MİT'teki ve pek çok bu konuyla bağlantılı bazı davaları, soruşturmaları konuşuyoruz. Bu konulara değineceğiz ama asıl olarak Milli İstihbarat Teşkilatı'nı konuşacağız bugün. Zaten videomuzun başlığına da baktığınızda bugün Ferhat Ünlü, gazeteci ve TGRT Haber hafta sonu ana haber sunucusu, Sabah gazetesi yazarı Ferhat Ünlü konuğum. Ve kendisiyle son kitabı bu konuyla ilgili, istihbarat dünyası ile ilgili pek çok kitabı var şu zamana kadar ama MİT Gerçeği isimli kitabı da yeni çıktı. Hem kitabını hem kitabında geçen konuları hem Milli İstihbarat Teşkilatı'nı hem de vaktimiz yeterse son günlerde çok konuşulan soruşturmaları değerlendireceğiz kendisiyle. Ferhat Ünlü şu anda bizim de yayınımızda. Ferhat, hoş geldin yayınımıza, nasılsın?
Hoş bulduk Alper, teşekkür ederim. Sen de iyisin, iyi yayınlar diliyorum.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hayırlı olsun. Yeni kitabın kaçıncı oldu bu?
Teşekkür ederim. Bu 11. kitap, 5'i roman, 6'sı araştırma kitabı olmak üzere.
Maşallah. Evet.
Bu 6. araştırma kitabım, dolayısıyla 11. toplamda kitap diyebiliriz.
İnanılmaz. Şimdi MİT Gerçeği kitabı neleri anlatıyor? İstersen şöyle kısaca onunla başlayalım.
Evet, şimdi MİT tabii çok merak edilen bir kurum. İstihbarat genel olarak merak edilen bir olgu ve geçmişte 20.
Evet.
yüzyılda, geride bıraktığımız yüzyılda 2000 senesi öncesinde Milli İstihbarat Teşkilatı, bugün bilgiye ulaşma imkanları Alper çok daha fazla olduğu için az önce onunla ilgili bir yazı tamamladım.
Kesin. Hı hı.
Yapay zeka vasıtasıyla, öncelikle tabii bilgi süpermeni Google vasıtasıyla 98'de ilk çıkışını hatırlıyorum. Yani geçmişte istihbaratçıların uğruna öldüğü, canlarını verdiği bilgiler bugün bir tık sayesinde ulaşılabiliyor.
Hı hı.
Bilgi kazanma
Açık istihbarat diye bir kavram artık daha çok konuşulur hale gelmiş oldu, değil mi?
çok daha konuşulur hale geldi ama bir de işin yine bu elektronik siber yöntemlerle elde edilen, işte Amerika'nın NSA'nin, National Security Agency adı verilen Ulusal Güvenlik Teşkilatı'nın domine ettiği ülkesinde elektronik istihbarat verileri.
Hı hı.
Ya baktığın zaman istihbaratın bilgi olarak önü her zaman daha açık. Normal kamunun üyesi olan, kamuoyunun üyesi olan normal vatandaştan daha doğrusu çok daha fazla bilgi edinme imkanına sahip devletler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de, İstihbarat Teşkilatı da siber bağlamda çok büyük beceriler kazandı. Sahadaki nüfuz gücü yüksek Amerikan CIA'ine göre. CIA'ya göre çok daha düşük bütçeleri kullanıyor ama dediğim gibi bölgemizdeki, periferimizdeki Suriye, Irak'taki nüfuzumuz güçlü. Onu da kullanabiliyoruz. Terörle mücadele eden bir ülkeyiz. Keşke artık Terör bitse de daha büyük, daha farklı hedeflere yönelsek ama bir yandan da tabii ki mecburuz, bitene kadar devam edecek. En azından çok ciddi oranda minimize edilene kadar. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın mit gerçeği 21. yüzyıldaki terörle mücadele performansının yanı sıra yeni bilgi alanlarındaki savaş strateji yöntemleri üzerine de bir değerlendirme, analiz, bilgi, raporlar var.
Hı hı.
O raporların kendi zihnimden geçen terkibini diyeyim, işte sentezini bir şeyle oluşturup ilerlemeye çalıştım. Kendi yaşadığım, gözlemlediğim şeylerden anlatılara yer verdim. Yani roman tadında yazdım, biliyorsun zaten romancılık var serde.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla kolay okunsun da istiyorum. 21. yüzyılda ne olduysa 2000 yılının başı, çünkü çok şey değişti. Alper acayip değişti. Bunu her birimiz yaşadık, müşahede ettik. Genç kuşaklar da artık görüyorlar. Onlar zaten yeniliğe hemen uyum sağladılar ama eski bilgiyle yeni bilginin sentezini üretecek bir dönem de açılıyor esasında. Çünkü hafıza önemli. İnsan her şeye vakıf olmak zorunda. İstihbaratta da öyle. Bizim meslekte de şimdi insan olmadan ne yapacaksın? Sadece yapay zekayla mı iş yapacağız? Böyle bir şey yok. Şimdi az önce bir yapay zeka yazısı yazdım.
Hı hı. Hı hı.
Yapay zeka istihbaratta ben artificial intelligence'ı, yani İngilizlerin hem istihbarat hem zeka manasında kullandığı işin yapay istihbarat, yapay zeka istihbaratı boyutu da çok önem kazandı.
AI. <unintelligible>
MİT gerçeği bunlara da temas ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla istihbarat olgusunun MİT efsanesi bundan bir önceki 20. yüzyılı anlatıyordu. MİT gerçeği 21. yüzyıldaki istihbarat performansı.
Devam niteliğinde yani bir anlamda.
Evet, ikinci cildi bu.
Çok güzel. Şimdi pek çok çok dikkat çekici başlıklar da var. Ben de en kısa zamanda temin edip okuyacağım. Türkiye karşıtı ezoterik casusluk örgütü nasıl çökertildi sorusunun cevabı var. MİT'te Mason kardeş, Mason localarında MİTçi birader var mı sorusunun cevabı var.
Var.
Evet. Dövüş kulübündeki gibi testten geçilerek girilen gizli örgüt hangisi sorusunun cevabı var. İkinci soru, evet, yani illaki vardır mutlaka. Yani öyle de olması lazım değil mi? Mason localarının içinde de olmamız lazım.
Ya şöyle, tabii ki.
Belki terör örgütlerinin içinde de olması gerekiyor değil mi? Her yerde olmalı.
Var, mutlaka var.
İnsanlar.
Tersi de yani geçtiğimiz yüzyılda tabii masonluğun etkisi bir şey fazlaydı. Ya yine vardır elbette bilmediğimiz vesaire ama yani bu tür yapıların ben yani çok orta vadeli geleceğin konusu gibi görünse de önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yarın bir gün küresel güç yapılarıyla, küresel sermaye ile ulus devlet arasında bir mücadele olduğunda masonlar nerede konumlanacak? Mesela bu önemli alanlardan biri.
Hı.
Dolayısıyla bu tür soruların cevabını verdim. Orada bahsedilen işte yapılanma örgüt Apokalips adıyla ifade ettim. İspanyolca konuşulan bir ülkede 1957'de kurulmuş. Ondan sonra 89'da gelmiş, Türkiye'de bilgi ihracı yapar faaliyetlerle işte kendini göstermiş. 2013'e kadar hiç sorumlusu, Türkiye sorumlusu sınır dışı edilmemiş bir yapıdan bahsediyoruz.
Bu ezoterik casusluk örgütünü kastediyorsun şu an, değil mi?
Bazı yapılar, örgütler de evet.
Evet.
Evet, evet. O tür ezoterik örgütler de Türkiye'ye yönelik bir bilgi şeyi.
Evet.
Çünkü ya bakıyorsun eğer bu ülkenin diyor muhalefet ve şey kaynaklarıyla aynı anda ilişki geliştirin, iktidar kaynaklarıyla. Eğer iktidar sizi sıkıştırmaya başlarsa FETÖ gibi Alper acayip. Yavaş yavaş geri çekilin, baktınız daha da sıkıştırıyorlar, evrakları yok edin çıkın diyor. Kesinlikle çatışmayın vesaire diyor. Dolayısıyla bunlar çok aslında yabancı yöntemler değil, bilindik yöntemler ama ben bu küresel güç odakları ve küresel yapılarla ulus devlet mücadelesinin önümüzdeki 15-20 sene içinde daha da keskinleşeceğini, giderek artacağını düşünüyorum. İstihbaratın temel konularından biri bu. Yani istihbaratın, ya biz niye istihbaratı önemseriz? Veya ya bak şimdi astrolojik konularda bile tabii işin <laughs> bana göre bilimsel diyemeyeceğim bir boyutu.
Kitabındaki başlıklardan birisi de bu. Burç operasyonu CIA'nin, değil mi?
Evet. Şimdi geleceği, evet o da var. Burç operasyonu konusu da var. Şimdi biz geleceğin bilgisini almak isteriz. İnsanın doğası böyle bir şeye sahiptir. Şimdi istihbarat bunu sağlamaya çalışıyor. Belli bir ödenekle, belli bir bütçeyle, tabii kendisinin ilgilendiği alanlarda. Dolayısıyla bu yapay zeka konusu da, Burç operasyonu da CIA'nin vaktiyle yürüttüğü bir kurmaca operasyon. Bir adamın burç zaafı üzerinden, adam burcunu önemsiyormuş, sürekli işte burç köşesini takip ediyor.
Hı. Anladım.
O burç köşesini yazan gazetedeki adama gidiyorlar. Biz sana şu kadar daha para verelim, bizim istediğimizi yaz diyorlar. İşte çok sevdiğin bir şeyi kaybedebilirsin diyorlar.
Hımm.
CIA bunun köpeğini çalıyor. Tekrar bulabilirsin diyorlar. 2 hafta sonra gelip bırakıyor. Bir kaza geçirebilirsin diyorlar.
Doğru.
CIA'ciler arkadan arabasına vuruyor. En sonunda bir tasarıyı geçirmesi lazımmış. Onun için yapılıyor bunlar. CIA'nin işine gelen bir tasarı.
Allah Allah. Evet.
En sonunda kafanıza takılmasın, o tasarıyı geçirin kabilinden bir şeyle hızlıca anlattım. Ben keyifli konu. Adam onaylıyor da.
Hı.
Şimdi istihbaratta böyle operasyonlar olmuş. Dolayısıyla bu geleceğin bilgisini edinme meselesi, ben istihbaratın artık önümüzdeki 20, 30, 50 yılın gündemine daha da odaklanmaya başladım. Türk İstihbarat Teşkilatı'nın bundan sonra da başlayacağını düşünüyorum. Bizlerin de belki bu konulara daha çok odaklanması lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla mit gerçeği 21. yüzyılı anlattı. Belki bundan sonraki serinin bir 3. cildi daha olacak ama herhalde o 5 seneden önce zor şey olur. Çünkü biraz romanlara dönmek istiyorum. O anlamda zannediyorum son cümlem şu olsun bu konuda.
Anladım.
Bir sonraki daha ziyade geleceğin istihbaratı bağlamlı bir çerçeveye oturacak gibime geliyor.
Hı hı.
Harika. Gençlerimiz peki odaklanıyor mu senin dediğin gibi? İlgi artıyor mu? Ne kadar ajan vardır aşağı yukarı? Başvuru kolay mı eskisine nazaran? Ne gibi şartlar var?
Ya sayı arttı ama net bir sayı tabii, yani memur sayısı ve işte personel sayısı, bunlar biliyorsun ulusal güvenlik sebebiyle gizli tutuluyor.
Hı hı. Tabii.
Ben de tam net bilmiyorum çünkü değişti dönem içinde ama emin ol sorduğun soru bağlamında Y ve Z kuşağından MİT'e başvurularda artış söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Bu son 15 senede bir değişim söz konusu oldu. Daha önce böyle MİT işte jurnalci, işte yani MİT'in algısı çok değişikti. Şimdi değişti. Gençler biraz daha farklı bakıyorlar. Bu konuları biraz işte ne diyelim ilgi çekici de buluyorlar. Ama çalışmaları lazım, öğrenmeleri lazım.
Hı hı.
Bayağı yani bilgi edinme metotları tabii ki yani bu ülke gençliğe emanet edilecek.
Hı hı.
Yani gençliğin de bilgi edinme metodolojisini bir parça değiştirmesi lazım. Sadece görsel imge, imaj hafızası veya işte Google'un etkin kullanımı veya internetin veya sosyal medyanın veya ChatGPT'nin etkin kullanımıyla olmaz. Biraz ya tabii onlar başlasın da zaten istihbarat teşkilatı da hangi mesleğe başlıyorlarsa bizim mesleğe başladıkları zaman da gazeteciliğe biz de onlara bunları anlatıyoruz yani.
İlla. Tabii. Öyle. Peki, şimdi son 5 dakikamız, sen de gazetede toplantıya gireceksin.
Peki, gündemle alakalı konuşalım.
Bir güncel meseleye de değinelim. Evet, bu Ayhan Bora Kaplan iddianamesinde neler var? Kara para hangi sistemle Türkiye'ye sokuluyor? Bu soruşturma İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya tarafından ona yönelik yürütülen bir mafya operasyonu şeklinde yorumlar var. Sen buna katılır mısın? Milli İstihbarat Teşkilatı soruşturmaya dahil oldu. Gözaltı sayısı 8'e yükseldi. Şöyle bir genel değerlendirme almak isterim.
Evet, hızlıca. Şimdi tabii yani bir 17-25 Aralık ve FETÖ'vari yapılar kabilinden konuşmalar da oluyor. Bunları da tabii bir terminolojinin bir köşesinde bulunduralım ama temelde ben susurlukvari bir yapı hesaplaşması olduğunu daha çok düşünüyorum. Şimdi organize suç örgütleri Türkiye Cumhuriyeti'nin son yani işte 50 yılında her zaman özellikle son 50 yılda etkin olmuşlardır ama son 50 yılın belli bir evresinde bir gerileme, mesela bu işte 21. yüzyılda bir parça bir gerileme söz konusuydu. AK Parti iktidarının gelişi, ondan sonraki dönüşümler vesaire. Ama sonra tekrar bir artışa, yükselişe geçti. Devlet mafyaya müsaade edemez, bu işin birincisi. Ama devlet adına çalışan kişilerin de ben devletin mantığıyla hareket ettiğinde hangi noktalara eriştiğini işte FETÖ olayında gördük Alper.
Evet.
Hele de bir grupsa. Birey bile böyle yapamaz ama bir grupsa çok daha tehlikelidir.
Hı hı.
Ben bu soruşturmanın yani gözaltılar var, daha da artabilir. Bir güç mücadelesi olduğu da belli bir açıdan ama sonuçta galebe çalan mutlaka devletin makul anlayışı olacaktır. Öyle olmalıdır. Mafyaya müsaade edilemez. İçişleri Bakanı bu konuda hakikaten lokal mafyaya, ulusal mafyayla mücadele yöntemlerinde samimi ve bu konuda ciddi bir icraat süreci içinde.
Bence önün yani yargı makamlarının, savcılıkların, emniyetin, jandarmanın yerine göre MİT'in tabii ki Milli İstihbarat Teşkilatı çünkü biraz daha tarafsız bir kurum olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın belli ki talimatıyla bu süreci gözlemci ve sorgu bağlamında da yakından izliyor.
Hı hı.
İzlemesi de lazım çünkü bilgi dediğimiz yer orada. Bizim bilmediğimiz çok şeyi biliyorlar Alper yani. Dolayısıyla devlette bir böyle tıkanma, soruşturmalarda bir güç mücadelesi, bir hesaplaşma, mafyanın müdahalesi vesaire vesaire söz konusu olduğu vakit, çünkü işin içine rüşvet falan da girmiş işte, açık açık söyleniyor, 300 bin doları bir tarikat adına aldı falan.
Hı. Tabii.
Tarikat adına himmet mi topluyorsun, ne yapıyorsun, bu nasıl bir iş?
Hı. Çok garip.
Yani bu tür parasal işlerin bir defa çok ciddi sıkıntı olduğu muhakkak.
Evet. Hı hı.
Devlet gücünü göstermeli fakat devletin bürokratı da ben devletim her şeyi yaparım dememeli.
Hı.
Elbette suçla mücadelede hukuk ilkesi çok belirgin bir hukuk, asla elden bırakılmaması gereken bir temel payanda noktası Alper. Dolayısıyla ben bu soruşturmanın Ayhan Bora Kaplan meselesinin, belki Sinan Ateş meselesi de işin başka bir yerinde, odur budur.
Evet.
Bunların hepsinin bir hukuk çerçevesinde ciddi soruşturmayla, mesela Sinan Ateş suikastında yanındaki kişilerden biri, onların mesela müşteki olarak ifadesinin alınması gerekiyor bence. Yani benim dışarıdan gözlemlediğim bir iddianameyi de hani işte
Hı. İnceleyen.
iddianamelere de baktığımız zaman evet o görünüyor. Keza Ayhan Bora Kaplan meselesinde de bir işte detaylı inceleme gerekiyor. Bakalım yani MİT'in gözlemi nasıl olacak, işte emniyet nasıl süreci götürecek, jandarma da belli bağlamlarda olayın içinde, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak soruşturmanın içinde. Ben 1990, yani bir de şu aklıma geldi, onu da söyleyeyim, son cümle olsun.
Lütfen.
1998'de meşhur bir telekulak skandalı vardı Ankara'da, Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde, hatırlarsın.
Hatırladım. Hı.
Genelkurmay'ı o dönemde dinlemek ciddi işti. Genelkurmay Başkanlığı'nı bile dinlemiş bir yapı. Sanki o şey de onu da hatıra getiriyor ama şunu söyleyeyim, emniyette, yargıda çok fazla kripto görünümlü işte FETÖ'cülerin varlığının ötesinde değişik gruplara müzahir kesimlerin olması ve bunların isim isim sayılması, bunların devleti yıpratan şeyler olduğunu düşünüyorum.
Hı. Hı hı.
Bu kadar yani ideoloji ya
İsim isim sayılması derken bunların ortaya çıkarılması, farklı klikler oluştu FETÖ'den sonra da onların basın.
klikler var, klikler var.
Evet.
Evet yani işte o deniyor, bu deniyor, bir sürü bir sürü tarikat, bir sürü şey. Bunlar devlete, ben hep söylüyorum, dün de yayında söyledim.
Hı hı. Evet.
İdeolojiden arınmış liyakata ihtiyacımız var. İdeoloji her zaman bir risk barındırıyor devlet işleyişi açısından.
Çok Hı.
Çünkü bir yerde devletin bekasıyla ideolojiniz çatışıyor işte. Gördük FETÖ'de bunu çok ziyadesiyle gördük yani.
Ya, tabii. Hı hı.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye bunları aşar. Türkiye bunları aşar çok ama biraz daha geleceğe bakmamız lazım artık.
İnşallah.
Bu konuları aşmamız lazım yani. Umarım.
Evet, bu yapay zeka ile ilgili yazını da merakla bekliyorum. Onu da okuyacağım. Aslında vakit olsa ona da biraz daha fazla detaylı değinirdik ama yazınla artık o ihtiyacımızı giderelim.
Eyvallah. Bir dahaki sefere.
Tamamdır. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Eyvallah.
Çok sağ ol. Kolaylıklar.
İyi yayınlar diliyorum Alper. Sağ olasın.
Teşekkürler. Evet, gazeteci Ferhat Ünlü ile son kitabı MİT Gerçeğini ve bunun üzerinden de Milli İstihbarat Teşkilatı'nda yaşanan son durumu, 21. yüzyıldaki dönüşümünü ve son günlerde çok tartışılan Ayhan Bora Kaplan ve Sinan Ateş cinayeti suikastı ile birlikte soruşturmaları ve istihbarata, emniyete yansımalarını değerlendirmiş olduk. Yarın saat 15'te de İsa Karakaş konuğumuz var. Emeklilerin, çalışanların durumunu yine değerlendireceğiz kendisiyle birlikte. O yüzden de bugünlük bu kadar diyoruz. Yarın saat 15'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhaba, hoş geldiniz. TGRT Haber YouTube kanalında bir İttifak Altılı Masası buluşuyordu.
Evet.
Bu konuyla ilgili emeklileri rahatlatacak bir takım uygulamalar var. 32'ye değişiklik söz konusu. Alper Altun'la bir bakalım da.